Ne oluyor lan? Kim ya hadi. Atlattım gibi, atlattım gibi. Hayır atlatamadım. Ya ben nasıl aranan oldum bir anda ya. 2 dakikada nereden nereye geldik ya. Az, az çıkmaz. Aa! Ana hayır atlanmıyor. Oo, oha lan o ne? Oo, hayır. Hayır. Lan bu ne? Ya abi emir kullarına bak ya. Ya ormana kaçtım be. Ormana kaçtım be. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, siz hayırdır? Oğlum nereye geldik lan? Oğlum adamın yüzü bile yok ya. Gidin bunları gözaltına alın ya. Siz ne yapıyorsunuz ya burada? Beyler seninle çok ilgilenmeyelim de. Mal ister misiniz? Duracaksınız mı? Tamam.